Durumdayım. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız.
Antalya'nın başarılı iş insanlarından Semih Beken'in oğulları Hilmi ve Kaan'a muhteşem bir sünnet töreni düzenlendi. Belek Pine Beach Otel'de düzenlenen sünnet töreninde Semih Beken, eşi Sultan Beken ve oğulları Hilmi ve Kaan, aile büyükleri Zuhal ve Hilmi Beken, Selma ve Şeref Kök misafirleri kapıda karşıladı. Antalya'nın siyaset, iş dünyasından özel misafirlerin yer aldığı düğünde Tarık Sezer Orkestrası sahne aldı. Sünnet törenine 500'e yakın misafir katıldı. AK Parti İzmir Milletvekili Ceyda Bölünmez Çankırı, Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Davut Çetin, Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal, Demre Belediye Başkanı Okan Kocakaya, Romanya'nın Ankara Fahri Konsolosu Erdal Bolat, Antalya Eski Büyükşehir Belediye Başkanı Menderes Türel, çeşitli ülkelere ait çok sayıda fahri konsolos da katılanlar arasındaydı. Düğün öncesi ellerine mikrofonlarını alan gecenin yıldızları Hilmi ve Kaan, üzerlerinde büyük emekler olan annesi, babası, dedeleri, amcası, öğretmeni ve hayatlarına dokunan isimleri kendi dillerince anlatarak sahneye davet edip teşekkür etti.
Şimdi biz kardeşimle birlikte bize emeği geçen özel kişilere teşekkür etmek istiyoruz. Hayatta bazı özel kişiler vardır. Etraflarına neşe saçan, karşılıksız sevgi veren. Onlar işte benim canım babaannem ve dedem. Her zaman sevgi hissettiğiniz için ve bizim her zaman yanımızda olduğunuz için size çok teşekkür ediyoruz. Biliyoruz ki geceniz gündüzünüz bizim için çabalamak. Sizi çok seviyoruz ve biliyoruz ki doğarken yaptığımız en doğru şey sizleri seçmekti. Sizinle yaşamak, paylaşmak ve oğullarınız olmak çok güzel bir duygu. Babacığım senin başarılarına gurur duyuyoruz. İyi ki babamızsın. Ben sana çok benziyorum. Demek ki senin gibi büyüyünce yakışıklı ve başarılı olacağım. Güzel ve ömrümüz annemiz. Kaan'ın en özel molası. Sonsuz çabaların ve sevgin, emeğin yorulsan da kızsan da hiç bitmeyen enerjin ve sonsuz sevgin için diyoruz ki sana. Kız ben seni çok seviyorum.
Bir mola alabilir miyim?
Semih Beken, oğulları Hilmi ve Kaan ile birlikte Harmandalı Zeybe oynarken misafirlerden büyük alkış aldı.
Semih Beken ve Sultan Beken misafirlere bir teşekkür konuşması yaptı.
İyi akşamlar. Öncelikle hepinize teker teker çekirdek ailemiz ve büyük ailemiz olarak teşekkür ediyoruz. Bizi bu özel günümüzde yalnız bırakmadınız. Özel bir durum yaşıyor 2 yıldır dünya. Bu riski göze alarak bizim yanımızda olan hepiniz başımızın tacısınız. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz.
Değerli dostlarımız, hepiniz de burada olmaktan dolayı büyük mutluluk duyuyoruz. İnanın yani konuşamayacak kadar duygulanmış durumdayım. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. İnşallah herkes güzel günlerini ailesiyle beraber yaşar. Çok şanslı insanlarız. Böyle ailelere ve böyle dostlara sahibiz. Şeref verdiniz.
Sünnet töreni gece boyunca çalınan müzikler eşliğinde devam etti.
Her ayrılık bir vurgun değmeyin yaşlarıma. Benden selam söyleyin bütün aşklarıma.